Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle su girdabı deneyi yapacağız. Merak ediyor musunuz? Hadi başlayalım. Önce malzemeyi sayalım. Bir kavanoz su, deterjan ve sirke. Çok heyecanlıyım. Şimdi kapağını açalım. Açtım. Önce sirke döküyorum. Ne kadar? Şimdi elimi mi? Tamam, böyle dökeyim. Aa. Size kapağınızın kapağını kapatayım. Ama çok sıkı kapatmayız. Sıktım. Hazırsınız ki de başlıyoruz. Güzelce sarıyoruz. Bakın arkadaşlar, giydim. Bir daha yapalım mı? Bakın tekrar yaptık. Arkadaşlar bugün su deneyi yaptık. Su girdabı deneyi yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yeni deney yapacağız. Merak ediyor musunuz? Deneyim size çok güzel deney. Hazırsanız malzemeyi sayıyorum. İki bardak su, on tane keçeli kalem ve bir peçete. Hadi o zaman başlayalım. İlk önce peçetemizi ikiye katlayacağız. Katladım. Şimdi peçetemizi keçeli kalemlerle boyayalım. Evet arkadaşlar, boyamaya başlıyoruz. Hangi maviden bu?
Anne masaya boyarsam bir şey oluyor mu? Mavi bitti. Siyah orada. Böyle mi? Tamam. Sırada yeşil. Şurada yeşil. Bitti. Şimdi sıra sarıda. Ama su sarıyı da boyamıştım. Değil mi? Diğer tarafı bunu boyayacağım ama. Hala bitmedi. Bitti. Sıra kırmızı da. Anamız su, fakat susuz değil mi?
Bitti. Bakın peçetemize. Hadi başlayalım. Yapayım mı? Yapayım mı? Bakın arkadaşlar gökkuşağı. Peçetesi iki renk yürüdü ve tamamlandı. Çok güzel bir deneydi. Çok eğlendim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizin dans eden renkler deneyi yapacağız. Çok heyecanlıyım. Malzememizi sayalım. Keçeli kalemler, süt dolu kap, kulak kordonu, temizleme bezi ve bulaşık deterjanı. Çok heyecanlıyım. Tamam başlayalım. İlk önce ne yapacağım anne? Bunu mu açacağım? Temizleme bezimizi renkli kalemlerle boyuyoruz. En sevdiğim renk kırmızı. Boya yukarı. Tamam tamam, üç tane renk boyayacağım, sonra daha oynayacağım. Sonra sonra da yapayım. Hı, ne oldu? Üç renk daha yapacağım. Sonra daha yapmayacağım abi. Sonra ne yapacağız? Bir tane daha eksik. Bir tane daha. İki renk daha. Benim sevdiğim iki renk. Aa, sonra ne yapacağız? Bitti. Arkadaşlar temizleme bezimiz hazır. Hazırsanız sütün içine koyacağım.
<laughs> Renkler çok güzel. Ama da sarı yok. Sarı yok onu. Arkadaş çok fazla boyamadığım için çok renk çıkmadı. Şimdi bir daha deneyeceğim. Arkadaşlar size bu kalem yağla boyayayım. İlk önce en sevdiğim kırmızı. Evet arkadaşlar, peçetemizi yaptık. Vay be, bir renk çıktı. Ama red yok. Burada yellow var. Orange yok. Çok güzel renkler dans ediyor. Hadi biraz daha dans et diyelim mi? Yaktığımızı camın içine oturuyoruz. Hazırsınız şimdi renkleri. Huh. Bakın renkler kaçtı. Evet arkadaşlar, güzel deneyleri yaptık. Güzel renkler deneyi yaptık. Çok eğlenceliydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ıslanmayan kağıt havlu yapacağız. Islanmayan kağıt havlu deneyi. Malzemesi bir bardak su, bir kap, bir peçete, bir de kap. Hadi o zaman başlayalım. Önce suyumuzu kabımızı döküyoruz. Yarısı da benim olsun anne. Ne kadar zor. Suyumuzu doldurduk. Kağıt havlumuzu kasemizin içine koyuyoruz. Anne yeterli mi? Arkadaşlar, havlumuzu hava almayacak şekilde kabımıza koyuyoruz. Evet, şimdi hazır mısınız?
Bakayım bir. Güzelce ıslatayım. Şimdi kapat. Hazır mısınız? Ve bakayım. Islanmamış. İşte ta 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 tam. Kuru peçete. Anı bir daha yapalım mı? Çok eğlenceliydi. Bastırdım. Su zararı. Islanmamış. Kartavyu. Bakın kupkuru. Hayır, kupkuru baksana. Ama hem bu kocaman bir peçete. Arkadaşlar bugün ıslanmayan peçete yaptık. Ben çok eğlendim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir deney yapacağım. Yine çok renkli bir deney. Yanardağ yapacağız. O zaman malzemelerimizi sayalım. Bir, beş tane limon, karbonat ve gıda boyaları. Turuncu, siyah, mavi, mor, yeşil. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar ilk önce bir kap, bir kap karbonat limonun üstüne dökeceğiz.
Oldu. Şimdi birkaç tane de hepsi gıda boyası dökeceğiz. İlk önce maviye sevdim. E bu açıyor mu? Tamam. Arkadaşlar gıda boyamızı döktük. Hazırsanız deneyimize başlıyoruz. Arkadaşlar bakın yanardağ oldu. Şimdi diğer limonu yapıyoruz. İstediğim mavi. <laughs> Mavi yanardağ. Şimdi pembe istiyorum. Çevir. Ohohoho. Pembe yanardağımız lazım. Bunu istiyorum mor. Evet arkadaşlar mor yanardağ. Son bir tane kaldı.
Bakın bakın yeşil yanardağ. Evet arkadaşlar, bugün de limonlu yanardağ yaptık. Çok eğlenceliydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.